Taşlık Bu taşlık başkanım.
Tavuk taşlığı koymuşlar.
Şu an biz bunları hep sabitti. Sabitleri hep kaldırdık tüm kasaplarda. Ama seyyar şekilde şey yapmış. Bu tavuklar
Paketsiz bir şekilde izlenebilirliği olmayan tavuk ürünleri var.
Şunların üretimleri, renkleri sıkıntılı şunların. Şunların renkleri gitmiş.
Onları şey yapacağız başkanım.
Burayı da bir kontrol edelim. Buna dikkat ediyor musunuz?
Bunun 5 günü var başkanım.
Son kullanma tarihlerine bakın.
Ondan indirimli satıyoruz. Bunların son kullanım tarihi var hepsinin.
Şu çok derin. Çekince gözükmüyor. İçinde koyup aynı şuradaki mesele burada da olabilir.
O da anladım başkanım.
Ama bu da görünmeli yani.